Selamlar arkadaşlar. PlayStation Store'daki yaz indirimleri uzatıldı ve 2000 kadar yeni oyun eklendi. Normalde aslında böyle durumlarda ayrı video paylaşmıyorum ama özellikle birkaç oyundan bahsetmek istedim. İndirimi beklenen oyunlar var. Başlayalım. God of War Ragnarok Digital Deluxe versiyonu %34 indirimle 1484 lira. Bu God of War Ragnarok'un yayınlanan en üst paketi ve tek zamlanmayan paketi. Daha doğrusu bir sefer zamlanan tek paketi, çünkü diğer paketlerin hepsine birkaç ay arayla iki sefer zam geldi. Standart versiyonu 2799 lira şu anda. Digital Deluxe versiyonu daha üst paket olmasına rağmen 550 lira daha uygun fiyatta. 1484 lira. Oyunu anlatmaya herhalde çok gerek yok diye düşünüyorum. Ana oyunla beraber bazı kozmetik ekstra içerikler var. Sanat kitabı, oyun müzikleri gibi. Yani normalde çok bir şey ifade etmiyor benim için aslında ama sadece standart versiyon düşünürsek bile alabileceğiniz şu anda en uygun fiyat ve paket bu. Baldur's Gate 3 %20 indirimde 1399 lira. Yani çok fazla indirim yok aslında ama yani çok fazla indirim olacağını da sanmıyorum. Uzun bir süre, onu da söyleyeyim. Nadir indirime giren oyunlardan bir tanesi. Kesinlikle herkese göre bir oyun değil arkadaşlar. Yani çok zorlanabilirsiniz. Oyunda Türkçe dil desteği var gerçi ama yine de detaylı, biraz karmaşık bir oyun. Yani eğer türe çok hakim değilseniz. Oyunun eğer PlayStation Plus aboneliğiniz varsa 2 saatlik deneme sürümünü satın almadan önce mutlaka oynamanızı tavsiye ederim. Assassin's Creed Mirage %50 indirimle 624 lira. Bence biraz daha şu anda alınabilir fiyatta. Serinin son çıkan oyunu Bağdat'ta geçiyor. Yani önceki oyunlar kadar büyük bir oyun değil ama yine de baktığımızda AAA uzun bir oyun. The Last of Us Part 2 ve Remastered versiyonunda indirimde. PlayStation 5'iniz varsa tabii ki Remastered versiyonu almanız daha mantıklı. %20 indirimde 999 lira, 1000 lira yani. PlayStation 4 versiyonu ise %25 indirimde 750 lira. Zaten fark ettiyseniz diğer AAA oyunlara göre daha uygun fiyattan satılıyor. O yüzden de hani bu fiyatlardan alınabilir baktığımızda. Red Dead Redemption 2'de de şu anda God of War Ragnarok'a benzer bir durum var. Ultimate Edition şu anda standart versiyondan 1000 lira daha uygun fiyatta. Ultimate Edition'ın fiyatı 680 lira normalde. %70 indirimle 204 lira. Standart versiyona zam geldi. 1629 liradan 537 liraya düştü. Yine baktığımızda ciddi bir fark var. Hala oynamadıysanız, almadıysanız kaçırmayın diyebilirim. Gerçek anlamda bir fırsat. Belki de son fırsatlar. The Incredible Adventures of Van Helsing Complete Trilogy %90 indirimde 112 lira ve bu indirim döneminin en iyi fırsatlarından bir tanesi. Çok bilinen bir oyun değil. Zaten ayrı bir video da paylaşacağım yarın kanalda bu oyunla ilgili. Serinin ilk 3 oyunuyla beraber bir adet DLC var bu pakette baktığımızda. Bir Diablo klonu diyebiliriz. İzometrik kamerasıyla oynanan bir aksiyon rol yapma oyunu.
Bazı açılardan biraz daha hantal ama kesinlikle bu fiyattan alınabilir, değerlendirilebilir bir oyun. Oyunları bu şekilde paket olarak alabildiğiniz gibi isterseniz ayrı ayrı da alabilirsiniz. İlk oyunu ben standart versiyonunu bulamadım. Extended Edition var. %90 indirimde 49 lira. İkinci ve üçüncü oyunda 37 liradan 38 liradan alabiliyorsunuz. Bir Marvel Spider-Man 2 Digital Deluxe versiyonu şu anda standart versiyondan biraz daha uygun fiyatlı. Aralarında 200 liraya yakın bir fark var. Standart versiyonu 1500 lira, Digital Deluxe sürümü ise %23 indirimde 1308 lira. Ana oyunla beraber işte bazı kostüm gibi ekstralar var. Darksiders Genesis %80 indirimde 199 lira. Serinin en son çıkan oyunu ama serinin en başını anlatıyor. Darksiders evreninin en başını anlatıyor ve diğer oyunlardan çok farklı arkadaşlar. Yani diğer oyunlar biraz daha aksiyon, macera, hack and slash'ken bu oyun tepe kamerasıyla oynanan bir aksiyon rol yapma oyunu. Bence özellikle 3. oyundan sonra ilaç gibi gayet güzel, keyifli bir oyun. Arkadaşlarınız varsa birkaç kişi beraber oynarsanız daha da keyifli olabilecek bir oyun. Tavsiye ederim. Witcher 3 Wild Hunt'ın Complete Edition'dan bir önceki indirim döneminde bahsetmiştim. O pakette DLC'ler vardı. Sadece ana oyun isterseniz de 63 lira gibi bir fiyattan satılıyor. Hakikaten hala oynamadıysanız çok çok iyi fiyatta. Doom Eternal standart versiyonu %75 indirimle 117 lira. Oyun aynı zamanda ekstra kataloğunda da var. Fakat eğer almayı düşünürseniz standart versiyondan ziyade ben Deluxe versiyon almanızı tavsiye ederim. Çünkü bu standalone DLC'ler de dahil. Ancient Gods Part 1 ve Part 2. Bakın şöyle göstereyim. Sadece DLC'lerin indirimli fiyatları bile görüyor musunuz? 500 liradan 200 liraya düşmüş. Part 1 200 lira, Part 2 200 lira. Bir de ana oyunu düşünün. Hepsini bir arada 152 liraya alabiliyorsunuz. Kesinlikle çok çok daha avantajlı. Bazı ekstralar var ama bunu saymıyorum bile. Hades %50 indirimle 314 lira. PlayStation Plus aboneliğiniz varsa %10 daha indirim alıyor ve 250 liraya düşüyor. Çıktığı yılın en önemli oyunlarından bir tanesiydi. Roguelike türünde bir oyun baktığımızda. Yenisi de duyuruldu ve hala oynamadıysanız bence şu anda tam zamanı. This War of Mine The Little Ones %90 indirimle 50 lira. Daha önce birkaç sefer bahsetmiştim aslında bu oyundan. Bir savaş esnasında küçük bir grubu kontrol ettiğimiz bir oyun. Yani küçük bir gruptan kastım 3-4 kişi gibi. İşte bu biraz bizim vermiş olduğumuz kararlara bağlı olarak, insanların hayatta kalıp kalmamasına bağlı olarak değişiyor. Grubumuzdaki her kişinin ayrı ayrı özellikleri var. Kimisi tamirde, işte crafting'de iyiyken kimi yemek pişirmede daha iyi. Tabi bu oyunda bize avantaj olarak geri dönüyor. Bunda Türkçe dil desteği olduğunu da hatırlatayım. Gauntlet Slayer Edition katil sürümü %90 indirimle 50 lira. Tıpkı videodaki diğer oyunlar olduğu gibi Gauntlet'ten de 2024'te son kez bahsediyorum. Eğer daha fazla bir oranda indirime girmezse, daha iyi bir indirime Girmezse yine Diablo vari bir oyun, Van Helsing'de olduğu gibi izometrik kamera açısıyla oynanan bir aksiyon rol yapma oyunu. Just Cause 3 XXL Edition %86 indirimde 19 lira, bir aksiyon macera oyunu. Bayağı eski bir oyun, yani Just Cause 4 bile eskidi artık. Ama bu fiyattan alınabilir, eğer grafik takıntınız yoksa keyifli vakit geçirebilirsiniz. Mortal Shell Enhanced Edition %90 indirimde 74 lira. Hem PlayStation 4 versiyonu hem PlayStation 5 versiyonu var bu sürümde. Ve küçük bir ekiple yapılan Souls-like türünde bir oyun, bir aksiyon rol yapma oyunu. Biraz yani tabii ki türün iyi örnekleriyle kıyaslanabilecek bir oyun değil ama kesinlikle yani kötü bir oyun değil. Sadece biraz ham görünüyor diyebilirim. Yani küçük bir ekibin yapmış olduğu bir oyun olduğu belli fakat bu fiyattan kesinlikle alınabilir. The Order 1886 %65 indirimle 350 lira. Baktığımızda belki hala biraz yüksek gibi gelebilir ama oyun kataloğa gelmiyor ve PlayStation Exclusive, hatta en unutulan PlayStation Exclusive'lerinden bir tanesi. Çıkmadan önce çok ses getiren, çıktıktan sonra çok hayal kırıklığına uğratan bir oyun oldu ama bu hayal kırıklığı aslında oyunun kalitesinden de ziyade biraz süresiyle alakalıydı ve bu süre içindeki sinematiklerin çokluğuyla alakalıydı. Yaklaşık 6-7 saatlik bir hikaye barındırıyor oyun ve belki tahminen söyleyebilirim yani 2,5 saat kadarı bunun sinematik. Yine de bence çok keyifli bir oyun. Ben biraz hakkı yenen bir oyun olduğunu düşünüyorum. Özellikle incelemelere göre baktığımızda o kadar kötü bir oyun kesinlikle değil. Günümüzde hala iyidir yani grafikleri. Oyun çıkalı herhalde bir 2014'te çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. 15'te çıkmış. Hala bence iyi bir oyun. Oyunda Türkçe dil desteği de var bu arada. Onu da söyleyeyim. Strange Brigade Deluxe Edition %95 indirimde 68 lira ve standart versiyon neredeyse yarı fiyatında şu anda. 4 kişiye kadar arkadaşlarınızla co-op olarak da oynayabileceğiniz, tek olarak da oynayabileceğiniz bir oyun. Daha önceden oynadığımda biraz daha Uncharted vari, böyle Indiana Jones vari bir oyun gibi gelmişti ama aslında tekrar oynayınca Sniper Elite'e daha çok benzediğini fark ettim. Çok iddialı bir oyun olmamakla beraber kötü bir oyun da değil, fena bir oyun değil. Yani iyi vakit geçirirsiniz. 68 lira da gayet iyi bir fiyat. Tormented Souls %85 indirimle 74 lira. Biraz daha eski korku oyunlarından ilham alınarak yapılan bir oyun. Yani görsel olarak söylemiyorum bunu. Grafik olarak oyun gayet iyi. Onu söyleyeyim yani günümüze göre baktığımızda gayet iyi. Fakat oynanış olarak işte biraz daha bu sabit kamera açısının tercih edilmesi olsun. Bu eski Resident Evil, Silent Hill'lerde gördüğümüz şeyler bu oyunda da var. Yenisi de duyuruldu. Eğer korku oyunlarıyla ilgiliyseniz mutlaka bakın derim. Burada da hatta şu anda fiyatı belli değil ikinci oyun ama duyurulanlar da var. Yani muhtemelen çok da bir daha farklı fiyattan çıkacak. Deathloop artı Ghostwire Tokyo Bundle %67 indirimle 332 lira. Bethesda tarafından yapılan 2 adet AAA kaliteli oyun.
Şu anda sadece Deathloop bile tek olarak bu bundle'dan daha pahalı. Eğer oyunlar ilginizi çekiyorsa, almayı düşünüyorsanız bu da güzel bir fırsat. Call of Duty World War II Gold Edition %67 indirime 83 lira. Baktığımızda PlayStation Store'da birkaç tane Call of Duty oyunu var. Zam gelmeyen henüz. İşte geçtiğimiz hafta neyden bahsettim? Modern Warfare Remastered'dan bahsetmiştim. Bu hafta da işte World War II indirime girdi. Gold Edition hikayesi gayet keyifli, çok güzel. Yani İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor zaten adından anlaşılacağı üzere. Güzel bir oyun. Multiplayer kısmını çok hatırlayamıyorum açıkçası. Birkaç sene oldu yani şu anda ne kadar oyuncusu vardır bilmiyorum ama sadece senaryosu için bile, yani o single player kısmı için bile alınabilir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer fark ettiğiniz, gözünüze çarpan başka indirimler varsa paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.